Karton Cat. Sana Türk işi yapacağım. Hadi başlayalım. Sağdan soldan, sağdan soldan. Ne? Olmadı mı? Ne? Balon gönderdi. Baba, baba, baba.
Nisa ne oldu?
Baba Karton Cat geldi. Ben Türk işi yaptım. Sihirli balonları gönderdi.
Karton Cat geldi.
Evet.
Sen Türk işi yaptın.
Evet.
Sihirli balonları mı gönderdi?
Evet.
Nisa ne diyorsun sen? Ne sihirli balonları? Ne karton keti?
Baba bak orada.
Nisa bu tarafa gel. Aa, oradan biri geliyor. Nisa. Aa, doğruymuş. Nisa sihirli balonları göndermiş.
Evet.
Aa.
Baba.
Nisa balonlar geldi. Aa, dört tane mi sadece? Sadece dört tane mi?
Baba hayır baba bir sürü var.
Abi, aa Nisa. Nisa kuyruk yapmış. Karton keti çok kızdırmışsın Nisa ya.
Baba.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Ne yapacağız? Patlatacağız mı?
Bu var ya.
Aa, aa Nisa.
Bununla balonları patlatacağız.
Evet, evet Nisa, onu da patlatalım. Patlatabilir misin şunları? Sihirli.
Baba çok yaklaştı.
Nisa, Nisa bir şey diyeceğim. Sihirli ama bu balonlar.
Evet. Baba sonucunda ne olacak çok merak ediyorum.
Nisa ben de merak ediyorum. En son ne olacak? Patlat ama. Ha Nisa karton ket orada. Nisa şu balonları hemen patlat. Bunlar sihirli. Patlat Nisa. Vur vur.
Baba sen patlat.
Ver bana ver. Ver ver bana ver.
Hadi baba.
Nisa. Nisa patlatıyorum.
Yeşili patlat baba.
Oh patladı.
Sihirli balonlar baba bunlar.
Tamam. Oh, oh pembeyi patlattım.
Yeşili de patlat.
Yeşil. Oh, yeşil de patladı. Nisa.
Baba bir de patlat.
Oh.
Karton ket içeri giriyor.
Nisa patlatacağım bekle. Oh Nisa bu balonların hepsi sihirliymiş.
Evet.
Oh şunun içinden çıkan döküm püsküllere bak. Nisa oh kırmızı kaldı. Oh Nisa bu da patladı.
Baba karton ket geliyor.
Patlatacağım Nisa, o içeri gelmeden patlatacağım. Oh ne oldu buna? Oh Nisa balonlar oynuyor kendi kendine. Oh Nisa.
Baba çabuk patlat hepsini, karton ket geliyor.
Nisa az kaldı. Nisa. Oh Nisa bu patlamıyor. Oh Nisa bu çok güçlü. Nisa bu patlamıyor. Oh patladı en sonunda.
Patladı.
Oh Nisa bunun içinde bir şey mi var? Nisa bunun içinde kesin bir şey var. Karton ket bir şey mi koydu acaba bunların içine? Patlatıyoruz ama tuzak mı kurdu yoksa bize Nisa? Oh patladı. Nisa bir tane kaldı. Nisa küçük. Hadi. Oh patladı. Nisa patladı.
Patladı.
Nisa patlattı mı hepsini?
Ee, baba karton ketin sesi kesildi. Acaba balonları patlattığımız için mi?
Bilmiyorum ki Nisa, ben balonların hepsini patlattım. Şu anda balon kalmadı. E, karton ket nerede?
Evet.
Gel bakalım hadi. Allah'ım yarabbim, nereye gitti acaba?
Bilmem.
Niye? Nisa bize tuzak mı kurdu? Bir yere mi saklandı acaba? Nisa şöyle bir baksana, o tarafta bir şey var mı? Var mı?
Baba yok.
Yok değil mi? Yürü gel bakalım. Nereye saklandı? Nisa bu kesin tuzak kurmuştur bize.
Baba baksana şuradan bir.
Aa Nisa bu kesin var ya bize tuzak kurdu.
Baba salondan ses geliyor.
Nisa bize tuzak kurdu. Aynen düşündüğüm aklıma geldi.
Baba gel gel.
Yok hiçbir yerde yok. Nisa hiçbir yerde.
Baba karton ket.
Nerede?
Türk iş yapacağım. Hadi bakalım karton ket. Seni Türk iş yapacağım. Sağdan soldan. Göstereceğim sana. Türk işi. Aşağı yukarı. Bu sefer de kurtun da görelim. Ay işe yaradı. Baba gönderdi. Baba.
Nisa balonlar ayağına dolaştı senin.
Evet.
Ayağına yapıştı. Bu balonlarda bir şey var ama çözemedim ne olduğunu. Nisa şu perdelerin arkasına baksana.
Perdelerin arkasında yok.
Evet ben de buralara bakacağım. Karton ket kesin bize tuzak kurdu. Burada bir yerde.
Baba balonlar benim peşime takıldı.
Bu odada. Nisa şu balonlardan kurtul, ayağına yapışmış. Gel buraya, gel buraya çabuk. Allah'ım ya Rabbim. Ha çıktı. Çıktı çıktı. Nisa şu karton keti bulalım, yürü. Gel gel. Nisa burada. Aa. Nisa buralara baktık mı?
Baba burada da yok.
Nisa burada bir şey yok karton ket. Aa burada yok. Nisa o perdenin arkasına bir baksana. Şu perdenin arkasına.
Burada da yok.
Nisa şu perdenin arkası boş.
Yok.
Orada hiçbir şey yok. Bu perdenin arkasına baktın mı?
Bakayım.
Bak Nisa şu perdenin arkasına.
Bak buraya bakmışım yok.
Orada yok. Koltuğun arkasında. Nisa masanın altına baktık mı? Nisa masanın altında. Var mı bir şey?
Yok.
Aa nerede bu? Nisa bu nerede?
Nerede?
Bilmiyorum ki. Gel şu tarafa bakalım.
Gitti mi?
Ne bileyim ben sana balonları gönderip üstüne sonra da kaçtı mı? Allah Allah yok ya.
Bilmem.
Nisa açalım bir. Gel. Allah Allah nereye gitti bu? Gel Nisa gel. O Nisa burada olsaydı, Nisa burada olsaydı lamba yanardı. Buradaki lamba yanardı bak.
Baba kaçta?
Evet biz kapıyı açınca bak.
Baba üçte.
Yok Nisa.
Baba burada yok, kesin içine saklandı.
Aynen kesin evin içinde bir yerde. Hissediyorum Nisa. Karton ket evin içinde. Balonlarla bize tuzak kurdu. Dikkatimizi dağıttı. Sonra evin içinde bir yere saklandı. Nisa bu salonda bir yerde.
Nerede?
Nisa bu karton ket salonda bir yerde. Nasıl bulacağız bilmiyorum Nisa.
Baba bunun altında mı?
Onun altında. Yok ya onun altında olamaz. Onun altında olamaz.
Baba ses geliyor.
Aa odanın içinden geliyor. Salondan geliyor. Buradan geliyor Nisa. Bu ses buradan geliyor. Karton ket burada bir yerdesin biliyorum. Nisa nereye gitti bu? Allah'ım yarabbim küçücük bir şey de değil. Kocaman. Nerede olabilir? Nisa nerede olabilir bu? Nisa Türk işini nasıl yapıyorsun sen?
Evet ben yaparım.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Bir bana göstersene şunu.
Böyle.
Oh Nisa, Nisa nasıl rüzgar geldi öyle? Acayip bir rüzgar geldi bana. Vallahi sen var ya bu gücünle herkesi yenersin Nisa.
Evet.
Süper polis Nisa, harikaydın. Yalnız bizim şu kapıyı kilitlememiz lazım.
Evet.
Karton ket geliyor, Huggy Wuggy geliyor. Öbür şey geliyor, cadı, cadı teyze geliyor. Sonra uğraşıp duruyoruz Nisa. Evet kapıları kilitleyelim.
Baba kapıyı açtım.
Nasıl kapıyı açıyorsun? Nisa kapıyı kilitleyeceğiz. Niye açıyorsun? Aferin hadi gel. Gel gel Nisa gel şu kapıyı kilitleyelim. Ha, gel hadi PlayStation.
Evet. Evet.
PlayStation zamanı Nisa. Yürü PlayStation oynayacağız. Yalnız benim kolun şarjı var mı Nisa? Nisa ne oynayacağız?
Baba Minecraft oynuyor.
Minecraft oynayalım tamam. Nisa en son benim oyunu kaydetmiş miydik?
Baba hayır.
Nasıl kaydetmedin ya? Ya Nisa niye kaydetmiyorsun?
Kaydetmedim.
Çocuklar bakın size neler aldım. Melisa, Nisa neredesiniz?
Baba baba.
Nerede bunlar? Ah, Nisa ne yapıyorsun orada?
Baba dışarıda karton ket ve siren kafa var.
Dışarıda karton ket ve siren kafam var.
Evet baba.
Melisa nerede?
Baba ablam kayboldu birden.
Ablan kayıp mı oldu?
Evet baba. Ben de buraya saklanıyordum.
Nisa beni mi kandırıyorsun? Nisa beni mi kandırıyorsun? Çık oradan ya.
Hayır baba hayır.
Nisa çıkar mısın?
Dışarıda var.
Ya Nisa beni kandırıyorsun, çıkar mısın?
Hayır çıkmayacağım baba, ben korkuyorum.
O çıkmayacağım, çıkmayacağım diyor. Dışarıda mı?
Evet.
Emin misin? Gel göster bana.
Orada. Hayır baba ben korkuyorum.
E Melisa nereye gitti?
Baba kayboldu birden.
Ya birdenbire kocaman çocuk nereye kaybolacak? Allah'ım ya Rabbim. Gel gel ben senin yanındayım gel. Hadi çık göster bana siren kafayı gel. Karton ket ve siren kafa ikisi bir birden mi geldi?
Baba orada mı?
İkisi birden mi geldi?
Evet baba ikisi birden geldi.
Hani nerede gel göster. Gel gel göster hadi bana.
Baba dur camı açayım.
Hani nerede Nisa nerede?
Baba bak orada camı açayım.
Aç camı. Nerede hani?
Baba bak orada beyaz arabanın oradalar.
Nisa beyaz arabanın arkasında gördüm.
Bak gördün mü?
Evet. Ah karton ket de var yanında.
Baba evet.
Aa siren kafa da var, karton ket de var. Oh Nisa birisi çıktı kapıdan.
Baba.
Aa kucağında çocuk var. Hey gelmeyin.
Gelme gelme.
Gelme sakın gelme. Oh Nisa siren kafa ve karton ket görmedi.
Baba kucağında çocuk da var.
Vallahi siren kafa ve karton ket görmedi.
Baba bir daha geliyor.
O birileri daha çıkıyor.
Köpek mi var elinde?
Eyvah karton ket gördü. Nisa karton ket onları gördü.
Baba kedi köpeği var.
O köpeği var. Bir de elinde köpeği var. Nisa eyvah. Hey sakın bu tarafa gelme.
Evet.
Karton ket ve siren kafa var.
Evet baba.
Gelme.
Baba oraya, baba köpeği oraya koşuyor.
O, o çıktı. Aa inşallah o köpeği de. Karton ket öbür tarafa döndü. Allah'tan siren kafa arkası dönük.
Baba köpeği kaçıyor.
Siren kafanın arkası dönük.
Köpeği kaçıyor.
Ya tamam da kocaman siren kafayı bu nasıl görmedi? O Nisa siren kafa.
Baba kurtuldular.
Evet siren kafa karton ket buraya bakıyor.
Baba kaçıyorlar bak.
Eyvah. Ya çek o köpeği görecek, köpeği görecek. Allah'ım köpek de çok tatlıymış Nisa.
Baba kaçıyor.
Yazık olacak bunlara.
Baba zıpladı.
O zıpladı köpeğe doğru.
Baba buraya bakıyor.
Buraya bakıyor Nisa çekil. Nisa, Nisa ne yapacağız?
Baba! Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Köpeğe soracağım.
Köpüşe mi soracağız? Aa köpüş.
Evet baba.
Aa belki bu bilir.
Evet.
Köpüş, köpüş dışarıda siren kafa ve karton ket var. Köpüş bizi duyuyor musun?
Evet duyuyorum sizi, ne oldu?
Dışarıda siren kafa ve karton ket var. Ondan nasıl kurtulacağız sen biliyor musun?
Evet biliyorum.
Aa Nisa biliyorum diyor. Ee köpüş, siren kafa ve karton ketten nasıl kurtulacağız bize söyler misin?
Şimdi şu masanın üstündeki su nörflerini görüyor musunuz?
Evet görüyoruz. Nisa hangi nörfleri diyor bu?
Baba orada.
Hangileri?
Oh su nörfleri tamam burada.
Evet buradalar.
Evet su nörfü var. Burada kar spreyi var. Aa, bakayım kar spreyin içinde var mı? Bakayım kar spreyin içinde var mı?
Baba var var.
Var mı Nisa? Hah, kar spreyin içinde de var. Su nörfleri de var burada. Evet köpüş, su nörfleri ve kar spreyi var orada, ne olmuş?
Su nörflerin içine su doldurun. Kar spreyini, Nisa kar spreyini sıksın. Su nörflerine de sen su doldur. Üzerlerine doğru sık. Siren kafa ve karton ket suyu sevmez.
Aa Nisa su sıkın diyor. Su nörfleriyle su sıkın diyor, bir de kar spreyini sıkın diyor.
Evet.
O zaman gidecekler mi?
Evet, o zaman gidecekler. Kurtulursunuz. Hatta yakalayabilirsiniz de.
Aa!
Teşekkür ederiz. Dediğini yapmaya gidiyoruz. Nisa yürü, beni takip et.
Ha.
Koş. Nisa gel gel.
Baba örflerini dolduralım.
Evet su nörflerini alalım. Hangilerini alıyorsun? Onları al.
Baba ben bunları alayım sen onları.
Nisa kar spreyini sen sıkacaksın, tamam mı?
Evet baba bu bakın var mı diye bakayım mı?
Bu burada kalsın. Var var, içinde var Nisa. Yok mu?
Baba.
Daha demin ben kontrol ettim. Nisa var onun içinde. Tamam boşa harcamayalım. Ha oo, Nisa bir sürü var. Tamam hadi gel bunlara su dolduralım çabuk.
Baba çabuk gelecekler.
Çabuk ol Nisa, doldur. Su nörflerine su doldur. Aferin Nisa, doldur. İyice dolduralım Nisa.
Baba ses mi geliyor?
Çabuk ol Nisa, yaklaşıyorlar, eve girecekler. Dolmuş dolmuş dolmuş.
Baba doldurdum hepsini.
Tamam bu da dolu.
Evet.
Nisa beyazı doldurdun mu? Nisa beyazı doldurdun mu?
Doldurdum.
Gel gel hadi koş, beni takip et, yürü. Çabuk ol.
Baba gelmeyin.
Gönderelim şunları çabuk, gelmeden bunlar gelmeden de gönderelim bunları. Nisa camı aç. Aç Nisa camı aç.
Açtım.
Açtın mı? Tamam.
Baba.
Önce hangisiyle başlayalım?
Baba. Ha, bununla başla baba bu.
Aa şu sarıyla başlayalım değil mi?
Evet.
Evet Nisa. Aa Nisa. Dur neredeler?
Baba kaybolmuşlar.
Nisa neredeler? Neredeydi en son bunlar? Beyaz arabanın oradaydı.
Evet.
E yoklar.
Ama baba orada.
Aa Nisa gördüm orada.
Evet orada baba.
Aa Nisa bak bak. Aa karton ket de burada. Nisa.
Evet baba sıkalım mı?
Bir anda nereden çıktı bunlar? Nisa neyi sıkalım önce? Aa, aa kar, kar spreyini sıkalım Nisa.
Baba ilk bunu sıkalım. Evet.
Önce kar spreyini sıkalım aynen. Hadi Nisa. Nisa nereye sıkıyorsun? Nisa nereye sıkıyorsun? Hadi Nisa.
Baba olmuyor.
Nisa gir gir içeri gir Nisa, içeri gir. Nisa olmuyor. Sıktığımız üzerimize geldi, bize geldi.
Baba geldim.
Tamam Nisa ben önce karton keti ıslatacağım. Bekle dur.
Tamam.
Dur hadi. Hah.
Baba ıslanıyor.
Nisa benim suyum biterse sen de yapacaksın. Oh. O nereye gitti? O karton ket bakıyor.
Baba. Baba karton ket gördü.
Evet. Aha ıslandı. Siren kafayı ıslattım.
Islanıyorlar.
Nisa bak şimdi. To kafasına suyu atacağım. Bekle. Oh. Oh.
Kafası ıslandı baba.
Kafası ıslandı Nisa. Bekle bekle hareket etme. Dur dur kıpırdama. Bizi görmüyorlar. Nisa şu anda bizi görmüyorlar. Gittiğimizi sandı bunlar. Ah.
Baba sıktık.
Sıkıyorum. Sıkıyorum Nisa. Oo siren kafa ıslandı. Nisa nasıl ıslanıyor siren kafa? O Nisa suyu ta nereye gidiyor? Benim Nerf'ın suyuna bak ta nereye gitti Nisa.
Evet.
Oh. Vallahi siren kafa ıslandı.
Baba dur kıpırdama.
Tamam Nisa dur. Oo birbirlerine bakıyorlar. Nisa birbirlerine bakıyor bunlar.
Baba ben de yapayım mı?
Suyun Nisa suyun nereden geldiğini anlamadılar. Nisa benim suyum azalıyor.
Baba ben sıkayım mı?
Oo ta nereye kadar gidiyor? Nisa sen sık. Sık Nisa. Evet karton kete doğru. Harikasın Nisa, süpersin.
Evet siren kafaya da biraz sık.
Evet.
Oo Nisa ne yaptı? Çıldırdılar. Çıldırdılar Nisa, suyun nereden geldiğini göremiyorlar. Ee, siz buraya gelirseniz böyle Nisa da sizi ıslatır.
Evet.
Nisa yıka iyice şunları. O kokmuş zaten bunlar, ne zamandır banyo yapmıyorlarsa artık. Yıka Nisa yıka. Aferin Nisa. Nisa ben de sıkayım mı yanında?
Sık baba sık.
Siren kafaya doğru nişanlanayım şöyle. Oh. Oh Nisa.
Ah!
Oh Nisa. Allah nasıl ıslattım.
Baba yağmur mu yağıyor ya?
Allah yağmur gibi oldu. Allah Nisa var ya ıslattık iyice.
Baba!
Nisa şu karton kete sık, karton kete, karton ket az ıslanmış. Evet Nisa karton ket az ıslanmış. Islat Nisa şu karton keti.
Baba sen yap, benimki bitiyor.
Oh Nisa seninki yetişmiyor gibi.
Hmm.
Bir, iki, üç. Of.
Baba sen nereye gitti su?
Evet su ta nereye gidiyor? Oh Nisa bak karton kete yetiştiriyorum.
Evet. Baba yağmur gibi.
Vallahi bak bak. Bak şimdi siren kafaya bak. O çıldırıyor.
Ben de sıkacağım.
Siren kafa çıldırdı Nisa.
Ben de sıkacağım.
Oh. Oh Nisa siren kafa çıldırıyor.
Ben.
Al Nisa sen bununla dene. Nisa evet. Evet Nisa. Evet Nisa. Evet karton kete karton kete. Biraz da siren kafaya Nisa. Biraz da siren kafaya. Süpersin Nisa. Şimdi bir de karton kete Nisa. Evet Nisa. Harikasın. Ha tamam. Vallahi karton ket nasıl?
Ah, ah, baba.
Oh Nisa ne yapıyorsun? Olmadı Nisa. Siren kafaya yapacaksın. Siren kafaya. Hadi Nisa siren kafaya. Aa sola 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 doğru. Nisa sola doğru.
Ah, baba sen yap.
Ha, ya Nisa bana ver bana. Oh, Nisa sen ıslanıyorsun. Çekil oradan.
Baba.
Allah Nisa şuna bak. Oh Nisa dur dur siren kafaya gidiyor. Su siren kafaya gidiyor. Oh karton keti nasıl ıslattım gördün mü?
Baba. Zıplıyor baba.
Zıplasın zıplasın. Bak şimdi ayaklarını ıslatayım da ayakları zıplamasın bir daha. Bir, iki, üç.
Baba biri geliyor.
Hadi. Kim geliyor?
Bak.
Oh, aa, araba geliyor. Hey araba çekil oradan.
Baba sakın.
Araba çekil. Araba çekil oradan. Aa Nisa. Aa, araba çarpacak da az daha siren kafaya. O biri geliyor. Nisa adam geliyor. Aa adam siren kafayı görecek.
Baba. Baba sıksana bir.
Eyvah karton ket. Çekil oradan. Karton ket görecek. Aa Nisa adam yanından geçti karton ketin, adam görmedi.
Baba nasıl o?
Aa kapıyı kapatıyor. Eyvah siren kafa içeride kaldı. Nisa şu pencereyi perdeyi kapatsak mı? Bunlar gitmiyor.
Baba iyice bir ıslatsana.
E, tamam Nisa dur. Bir, iki, üç. Nisa suyu bitirene kadar sıkıyorum. Gitmezlerse bizim eve gelirler. Tamam mı? Evet hadi yapacak bir şey yok.
Hayır.
Oh, oh Nisa hadi.
Baba.
Oh gidiyorlar. Hadi gidecekler.
Baba karton gitti.
Aa karton ket gitti. Karton ket gitti ama siren kafa kaldı Nisa.
Baba biraz daha sık.
Tamam Nisa siren kafaya da sıkalım. İnşallah bu gider. Hadi git şuradan. Hadi git.
Baba orada.
Git. Nisa gitmiyor bu. Hadi. Aa, suyun bitiyor. Nisa suyun bitiyor.
Baba ben dedim mi?
Aa, hayır.
Ben...
Hayır suyun bitiyor. Denesen ne olacak? Oh.
Baba! Baba gitti mi? Aa gitmiş.
Gitti bak. Nisa siren kafa nerede?
Nerede?
Nisa görebiliyor musun?
Vallahi ben göremiyorum. Sen görebiliyor musun?
Hayır.
Aa, hiçbir yerde yoklar. Önce karton ket gitti. <laughs> Nisa önce karton ket gitti. Aa, kediler suyu sevmiyor ya Nisa.
Evet.
Demek ki o daha çabuk böyle pes etti buraya gelmekten.
Dayanamıyor.
Siren kafa biraz daha direndi ama dayanamadı. En sonunda o da gitmekten başka çaresi kalmadığını anladı değil mi? Evet, ne yapalım şimdi, pencereyi kapatalım Nisa. Pencereyi kapat. Allah'ım ya Rabbim Nisa, şimdi başka biri gelecek. Hagi Bagi amca gelecek, öbürü gelecek, dondurmacı Ruth amca gelecek. Sonra bir de onlarla uğraşmak zorunda kalacağız Nisa'ya.
Evet.
Gel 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 Nisa gel, bizim cipsimizi açalım, cipsimizi yiyelim.
Baba!
Ya ben size cips almış.
Ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Bunu patlattım yanlışlıkla.
Ne oldu, bastın mı ona?
Evet.
Patladı mı? Neresi?
Ha?
Açılmış ya, kırılmış mı içi? Ne olmuş?
Hayır. Ha?
Tamam tamam sağlam, bir şey olmaz. Bak bir de bunu almıştım. Aa Nisa, Nisa bir şey diyeceğim.
Hayır.
Melisa nerede?
Ne oldu?
Melisa nerede? Nerede kayboldu?
Kayboldu. Kayboldu.
Nasıl kayboldu? Yürü aşağı inelim de arayalım şunu.
Tamam mı?
Yürü ablayı arayalım bulalım. Kayboldu diyor ya.